1 su bardağı galeta unu, 1 paket vanilin, 1 paket kabartma tozu, 1 çay bardağı süt, yarım çay bardağı sıvı yağ, 3 yemek kaşığı fındık, 1 tane yumurta, 2 yemek kaşığı yoğurt, 1 yemek kaşığı irmik İlave ettikten sonra bütün malzemeyi iyice karıştıralım. Malzemeyi toparladık, şeklini vermeye geçelim. 150 gram fındığı robottan geçirmiştik. 3 kaşığını kullandık. Geri kalanını da herhangi bir tabağın içerisine alalım ve kenara alalım. Hamurdan bir miktar alalım. Hamur aldıktan sonra orta kısma elimizle bastırıp elimizle şeklini verirken bir çanak oluşturalım. Hazırlamış olduğumuz bu küçük çanakların içine fındıkla dolduralım. Ve tepsinin içine yerleştirelim. Tatlıya şeklini verdikten sonra 180 derece fırında kızarana kadar pişirelim. 2 su bardağı şeker, 3 su bardağı su ilave edip ocağa koyup 10 dakika boyunca kaynatalım. Tatlılar fırından çıktıktan sonra soğumaya bırakalım. Tatlının şerbetini dökelim. Tatlı soğuk, şerbet ılık olacak. Çünkü hamurlaşmamasını istiyoruz. Tatlıya şerbetini verdikten sonra 2 saat dinlenmeye bırakalım. Tatlı şerbetini çektikten sonra servise hazırladım. Galeta unuyla yapacağınız nefis bir tatlı tarifi. Şöyle yakından göstereyim. Az bir malzemeyle nefis bir tatlı tarifi sizlerle paylaştım. Sizler videomun son halini izlerken ben de sizlere veda etmiş olayım. Kanalıma abone olmayı, yorum bırakmayı unutmayın. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.